İzleyicilerimiz.
E, tabii yani e, çok zekice bir soru. İstanbul bir e, Hollanda değil. Yani avuç içi gibi bir yer değil. Hollanda'nın en yüksek dağı yüz beş metre. <laughs> Yani dolayısıyla orada bisiklet sayısı biliyorsun insan sayısından fazla.
Evet, çok.
Ama buna rağmen e, bazı ilçelerde e, arazi şartları müsait olan yerlerde bisiklet yolları olabilir, yapılabilir. Mesela bu da yapılmaya aslında başlamış. E, Kadir Topbaş Bey'in zamanında bu çalışma başlamış. Bu arada Kadir Topbaş hakikaten e, iki buçuk dönem, iki, üç dönemin e, bir kısmını da sayarsak, büyük bir kısmını, son bir buçuk yılını saymazsak çok güzel hizmetler yaptı. Hakikaten İstanbul'un sevdiği bir başkandı. Kendisine bu vesileyle teşekkür ediyorum. Bakın orada e, bisiklet paylaşım sistemi diye bir şey kurmuş. Yani bisikleti geliyorsun, işte kart veya para bası koyuyorsun, bisikleti alıyorsun. E, üç yüz istasyona iki bin on dokuz sonunda evet bırakabiliyorsun ve üç bin bisiklete çıkacak.
Başka istasyona da bırakabiliyorsun. Evet.
iki bin yirmi üçte de beş yüz istasyon on bin bisiklete çıkacak. Şu anda aslında yapılan toplam bisiklet yolları yüz altmış kilometre aşmış durumda. Bu bin kilometreye kadar çıkabilir diye düşünüyoruz. Bisiklet sadece seyahat aracı değil. Aynı zamanda spor.
Tabii.
Yani bizim şu anda e, maalesef spor konusunda e, yeterince gayretli değiliz. Kabul etmemiz lazım. Yani çok spor yapan bir millet değiliz. İstanbul'da da fazla spor yapma alanları da sınırlı ama alışkanlık da yok. Yani başka ülkelerde insanlar sabah akşam iki buçuk saatini, iki buçuk saatini Buket Hanım spor yapmakla geçiriyor.
Spor yapıyorlar.
Kore'deki insanlar, Avrupa'daki insanlar, bizde böyle bir alışkanlık var mı?
Maalesef yok.
Maalesef. Ama kazanmamız lazım. Yani şişmanlıktan, aşırı kilodan şikayet etmeye başladık. Gündemimize girdi. Bunu aşmanın yolu ne?
Spor ve sağlıklı beslenme.
Spor.